Evet, herkese merhabalar. Ya zaten Cuma sabahı da bir kısa bir video atmıştım. 4 dakikalık bir video sanırsam 4-5 dakikalık bir videoydu. GTA 6'nın ertelenmesiyle ve bunun neden yapıldığıyla ilgili birkaç tane şey konuşmuştum. Ama yeni bilgiler de geldi. Bir yandan da zaten İngiltere'de protestoların da devam ettiğini biliyoruz. Ve IGN Türkiye'de bir haber paylaştı. Şu anda kaldırdı mı kaldırmadı mı bilmiyorum ama böyle bu göz ucuyla bakmam gerekti. Yoldaydım. Ve şunu söylüyorlar. GTA 6'nın oynanışı o kadar kötü haldeymiş ki o yüzden ertelemişler ve en büyük sıkıntısı da zaten intro, yani hikayeye giriş kısmıyla son görevlerdeymiş. Bundan dolayı da oyunu ertelediklerini söylüyorlar. Bir yandan diyorlar ki işte sendikalaşan kişiler kovuldu ve onların da kovulma bahanesi oyunu sızdırdıkları iddiası üstüne, ki oyunu aslında gerçekten adam bir tane bait mail atıp sisteme sızıp sistemin içindeki dosyaları sızdırmıştı. 2 ya da 3 sene önceydi bu sanırsam. Ve yani bu gerçekten büyük bir rezillik. Rockstar açısından da Take-Two açısından da. Ve şöyle de bir durum var. Eğer ki bu sendikalaşma ve işte işten çıkarılan 40 kişi, az da değil bu arada 40 kişi. Yani Rockstar olsanız bile 40 kişi eğer gerçekten development sürecinin önemli yerlerinde bulunuyorsa bu 40 kişi oyunun geliştirmesini neredeyse 1,5-2 sene öne atabilir. Onu söyleyeyim. Ama yani gerçekten bu 40 kişinin çıkartılması hiç iyi olmamış. Onu söyleyeyim gerçekten. Yani hem markanın itibarına zedeliyor, hem gerçekten bu kadar sene geliştirilmiş bir oyunun daha da ertelenmesine neden oluyor ve belki de bu hem sızıntılar olsun hem şeyler olsun, işten çıkarma muhabbetleri olsun ki GTA 6 çıktığında zaten daha ne rezillikler duyacağız Rockstar'dan da GTA 6 çıktıktan sonra. Çünkü NDA'leri, anlaşmaları bitecek. Pek çok kişinin susma anlaşması bitecek. Ve yani şöyle, bir markada, bir firmada çalışıyorsanız belli bir anlaşma imzalıyorsunuz ve o anlaşma imzaladığınız süre dahilinde hiçbir laf edemiyorsunuz. Bu oyunun adı dahi olsun. Mesela GTA 6 açıklanana kadar ben GTA 6'da çalıştım diyemiyordu GTA 6'da çalışanlar. Öyle bir konumdaydı. Hatta şu anda bile diyemiyorlar. Soru gelebileceğinden dolayı. Ve GTA 6 çıktığında ve pek çok kişi işten ayrıldıktan sonra 6 ay içerisinde ya da 1 yıl içerisinde eğer ki NDA'leri ne zaman bitiyorsa artık NDA anlaşmaları, ondan sonraki rezillikleri ben daha çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten çok büyük rezillikler olacak. Çünkü çok uzun senelerdir yapılan bir oyun bu. Yani illaki rezillikler olmuştur. İllaki ya zaten crunch'ları geçtim. İçerisinde taciz davaları var mıdır, yok mudur? Bu adamların atılmasını, 40 kişinin atılmasının sebebi nedir gerçekten? Bunu gerçek anlamda eğer sadece oyunları sızdırdıkları için atıyorlarsa bunların protesto yaptıkları zaman da abicim biz böyle bir şey yapmıyoruz. İşte harbiden sızdırdık, sızdırdınız bu dosyaları, ondan dolayı attık diye dava açmaları gerekir normalde. Şirketin de. Çünkü şirket itibarını zedeleyen bir yapım, yani durum şu anda var. Ve bu 40 kişi de işte tekrardan işe girmek yerine gerçekten bizden özür dileyin diye pankartlar açıyorlar. Yani gerçekten insanlar şey istiyor. Gururları incinmiş belli ki oradaki çalışanların ve ekibin diyeyim. Ve hatta onu da şöyle göstereyim. OBS açtım. Sorry. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Gerçekten işte "Hey Nico, it's your union. Let's go blowing." İşte pek çok kişiye hakaret şey yapman. Grand Theft Employment, büyük iş vermezlik soygunu tarzında çevrilebilir aslında. Union Busted, işte çok güzel protesto şeyleri var. Say sorry, be nice, işte özür dileyin, iyi olun, nazik olun demeye çalışıyorlar. Ve gerçekten buradaki durum aslında teknik olarak şirketin yöneticilerine yapılan bir tepki ve Stand Up for Racism yani şeyleri falan var. Irkçılık pankartları falan da açılmış. Ve büyük ihtimalle içeride ırkçılık falan da yapılıyor insanlara, çalışanlar tarafından ya da ne bileyim seksistlik bile yapılıyor olabilir. Çünkü yani Blizzard'ından Ubisoft'una her firmada olduğunu düşünüyorum. Az da olsa yani seksistlik, rasistlik olduğunu düşünüyorum. Mesela buradaki fotoğrafta şu işte turuncu saçlı kişiyi eleştirenler olmuş arkadaşlar. Her firmada böyle insanlar var ve emin olun oyunları sevip gerçekten oyunlara bir şey katan insanlar da bu tarz tiplerden çıkıyor. Çünkü gerçekten aşkla yapıyorlar bunlar işlerini. Spesifik olarak söylemiyorum ama nereden baksanız Obsidian'da da, Bethesda'da da, işte ondan sonra yani HR tarafında da, development tarafında da çalışan insanlar var. Bu şekilde çalışan insanlar. Sadece bir kişiyi hedef göstererek o kitleye hakaret etmek birazcık saçma.
Ve gerçekten yani bu gelmiş geçmiş en büyük rezilliklerden bir tanesi oldu şu anda. Hem yani bu işten çıkartılmanın hemen ertesinde abicim biz oyunu 6 ay daha erteliyoruz. Mayıs'tan işte Kasım'a attık. Kasım'da da 19 Kasım'a attık. 19 Kasım'a attık demek zaten 2027 Game of the Year'ın adayız demek oluyor bu. Yani daha öncesinde bir önceki videoda da söylemiştim. Dün yayınladığım videoda. Arkadaşlar, Game Awards adaylıkları Kasım'ın 10'u ile 17'si arasında, belki 18 arasında yapılıyor. Yani bu hafta 10'uyla başlayan haftada yapılıyor. Adaylıkların açıklanması. Ve insanlardan da oy alıyorlar birlikte zaten internet sitesinde. Ama şöyle bir durum var. The Game Awards'un ne zaman yapılacağı çok önemli. Ve şuradan hatta takvimi açayım ben. Takvimden söylersem daha iyi olur. Önümüzdeki ay yapılacak zaten Game Awards. 11 Aralık'ta yapılıyor. Ve normalde ilk iki haftasında yapılması gerekiyor Aralık'ın ki insanlar bir sonraki haftalarında Christmas tatiline, yılbaşı tatiline çıkacaklar. Ve neredeyse 4 Ocak'a kadar da gelmeyecekler bir ay boyunca. 4 haftalık bir tatilleri var yurt dışında, Amerika'da. Ve ondan dolayı ilk iki haftasında yapmak zorunda Geoff The Game Awards'u. Ve eğer ki 17'sine kadar ya da 18'ine kadar açıklamazsa çok büyük sıkıntı olur. Çünkü gerçekten 2 haftalık mı ya da 3 haftalık mı şey olacak? Nedir onun adı? Oy süresi olacak. Yani mesela diyelim ki şöyle bir şey oldu. Dördünde yapmak istediler. Arkadaşlar, ne zaman açıklayacaklar? Yani 20'sinde mi açıklayacaklar? Kim 19'unda çıkan oyunun <laughs> şeyini, nomination'ına oy verebilecek 20'sinde? Anlatabildim mi? 19'unda çıkması demek gerçek anlamda diyorlar ki biz 27 Kasım'da, pardon 27 Kasım diyorum. 19 Kasım'da çıkıyoruz. 2027 Game of the Year'ın adayız. Ve bu pek çok kişiyi gerçekten sinirlendirecek, edecek ama bu olacak bir şey. Ve 2026'da çıkacak olan oyunlar için hem iyi hem de kötü haber. Çünkü şu anda zaten işte bu 2026'da Mayıs, Nisan, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarını boşaltmışlardı. Şey çıkacak diye, GTA 6 çıkacak diye ve ileri atmışlardı. Şimdi o ileri attıkları için bazı şey projeler değişmiş olabilir, proje timeline'ları değişmiş olabilir ve gerçekten büyük sıkıntılar bekliyor diğer şirketleri. Çünkü Kasım'da çıkmayı planlayan oyunlar da vardı ve büyük mesela garanti gelecek seneki Call of Duty o kadar fazla satmayabilir. Çünkü GTA 6 çıkıyor arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Bu yapılacak bir gerçek maalesef ki. Ve şunu söyleyeyim.
Gelmiş geçmiş herhalde en böyle sansasyonel senelerden bir tanesi olacak 2026 her anlamda. Çünkü 2026 yazında Dünya Kupası var. Ve Dünya Kupası ilk defa Amerika'nın farklı eyaletlerine dağıtılmış şekilde oynanacak ve nasıl bir insanlar kalkıp izleyecek onu çok merak ediyorum. Ve şöyle de bir durum var. Yani o şeyler bittikten sonra da bu Dünya Kupası bittikten sonra da adamlar belki de şey demiş olabilir. Dünya Kupası bir geçsin, biz sonra çıkarız da demiş olabilirler. Rockstar tarafından gelmiş bir şey de olabilir. Ama bence en büyük etkisi bu protestolar ve protestoların giderek büyümesi ve insanların seslerini duyurması. Ve bu işte union olsun, bu birlik olsun, şey olsun, Rockstar'ın birazcık ağzını dilini yakacak gibi duruyor. Ve bu sadece yani Rockstar'da da olmuyor, Take-Two'da da oluyor çünkü genel olarak Rockstar Take-Two'ya bağlı bir development şirketi olduğu için her ne kadar Rockstar'ın da altında farklı farklı stüdyolar olsa bile Rockstar da bir yere şey vermesi gerekiyor. Rapor vermesi gerekiyor. Orası Take-Two oluyor zaten. Ve şu anda insanlar gerçekten çıldırmış durumda. Yani hem ertelendi diye iShowSpeed bile yayında <laughs> dedi ki yeter artık çıkmayacak, çocuğumla falan oynayacağım falan diyor artık. Evlenmiş olacağım falan diyor. Ya gerçekten insanlar da bıktı. Ya bence geliştiriciler de bıktı artık, defolsun gitsin de şu projeyi önümden bir önüme bakayım falan diyor. Çünkü 10 senedir bu projede olan insanlar bile var arkadaşlar. 10 senedir bir proje yapmak gerçekten CV için rezalet aslında. <laughs> Tamam, GTA 6 gibi muhteşem bir, yani aşırı büyük bir proje yapıyorsun ama bir tane proje yapıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani 10 sene önce üniversiteden mezun olup ya da ne bileyim herhangi bir bölümden mezun olup Rockstar'a girdiği için sevinen bir insan şu anda lanet ediyordur. %90. Tamam, çok iyi maaşlar alıyorlar, orası ayrı ama gerçekten lanet ediyorlar. Ha şu anda da şu işte ayrılan 40 kişi, 50 kişi ve ondan önce de 60 kişi falan çıkmıştı zaten Rockstar'dan. Onlar böyle birleşip Expedition 33 gibi bir oyunu kendi işlerinde böyle abicim okey bunu yaparız, şunu yaparız, şuradan şunu yaparız falan gibi bir de yatırımcı bulurlarsa belki de muhteşem bir Rockstar klonu, yani GTA klonu ya da RDR2 klonu bile görebiliriz. Çünkü gerçekten o know-how dediğimiz bilgi birikimi bu 60 kişide var arkadaşlar. Yani az buz insan sayısı değil 60 kişi. 60 kişi büyük bir sayı. Oyun geliştirme şeyleri için, şirketleri için. Ve gerçekten ben bu ekip için en azından işten çıkarılan ve tırnak içerisinde oyun sızdırdığı için işten çıkarıldığını söyleyen şeylere ben birazcık şey olarak bakıyorum.
Gerçekten adamlar güzel bir şey yapmak istiyordu. İşten çıkarıldıkları için sadece bir en azından özür ve şeyden dolayı, nedir onun adı, böyle bir karşılığını alamadıkları için bence tepkililer. Özür dilenmesini istiyorlar. Çalışanlara iyi olsunlar, saygılı olsunlar, saygılı davransın yöneticiler istiyorlar. Ve yani ırkçılık, seksizm veya herhangi bir politik fikirden dolayı bir tepki görsün istemiyorlar çalışanlar içeride ve büyük ihtimalle görüyorlar. Bakalım gerçekten ne olacak? Ben GTA 6 çıktıktan sonra ne olacağını cidden çok merak ediyorum. Çünkü Jason Schreier illaki bunun peşine düşecektir. Onu da en baştan şey yapayım, tekrardan söyleyeyim. Ve Jason Schreier'ın 2026, 2027 yılında yayınlayacağı makaleleri ben gerçekten takip edeceğim ve çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Ama tekrardan hatırlatayım, 2026 Game of the Year'da GTA 6'yı görmeme o ihtimalimiz çok yüksek. Bunu her ne kadar PlayStation diyorum, GTA fanboyları çok fazla sinirlenerek hayır olmaz öyle şey, işte Geoff şunu yapar bunu yapar ama maalesef ki timeline uymuyor. Takvim uymuyor. Takvime uydurmaya çalışsa elinde patlıyor ve o yüzden bence GTA 6'dan vazgeçip. Bu arada GTA 6 çıktığında da öyle 30 saatlik bir içeriği olsa bile insanların onu tüketebilmesi için 30 saatlik bir içeriği insanlar bir ay içerisinde falan tüketiyor arkadaşlar. Yani şu anda mesela 17 Kasım'da şeyler açıldı desek, oylamalar açıldı desek, şey oylamaları, halk oylaması, Game of the Year halk oylaması açıldı desek, kapanması o 9 Aralık'ı falan buluyor. Yani bir ay bile değil. Anlatabildim mi? Yani ondan dolayı birazcık problemli bir durum var. Ve 2 hafta içerisinde kimse bir oyunu... Tamam, basın bitirir. Basındaki insanlara zaten daha öncesinde kod gidecektir zaten. 19'unda mesela, 19 Kasım'da çıkıyorsa Kasım'da, hatta belki Ekim'de falan GTA 6 kodları gider. O ayrı bir muhabbet. Ama e, gerçekten halk tarafında oynamadan oy verecek olan 1000 kişi falan olabilir. Yani pardon, 1000 kişi diyorum. Binlerce kişi, yüz binlerce kişi olabilir. Çünkü GTA 6 çok büyük bir marka ve çok büyük fan kitlesi var ve GTA 6'nın fan kitlesi artık bir Rockstar'ın Game of the Year almasını istiyor. Ha, şöyle de bir durum var. Halk oylaması fazla bir etki etmiyor Game of the Year'a çünkü jürisi var. Sadece %10'luk bir etkisi var halk oylamasının.
Ama insanlar da <laughs> yani kendi, yani şöyle diyeyim, İspanyol bir oyuncu İspanya'daki ya da Meksika'daki bir basın kuruluşunu baskı yaparak GTA 6'yı seçtirtebilir onlara. Sosyal medyadan baskı yaparak. Yani çünkü GTA 6 dediğimiz marka aşırı derecede büyük bir marka ve ne olacağını kestirmek cidden zor. Çok saçma sapan şeyler olabilir. Gerçekten çok saçma şeyler olabilir. Ve bundan dolayı ben nasıl denir, düşünemiyorum ne olabileceğini ya. Çok böyle o kısım eğer ki 2026'da Game Awards'a aday olursa, Game of the Year'a aday olursa GTA 6 olandır olacak dramaları ben merak ediyorum. Game Awards'a aday olup kazanamazsa o zaman olacak olayları daha çok merak ediyorum. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Her ne kadar GTA 6, RDR 2, GTA 5 teknolojileri, oyun yapım teknolojilerini, hikaye anlatımındaki ara sahnelerdeki o teknolojileri, detayları falan çok iyi yapıyor olsa bile yaptıkları oyunlar A'dan B'ye gidip adam vurup araç kullanma ya da at sürme. Bundan başka bir döngü yapmıyorlar maalesef. Bundan başka bir döngü yapmaya çalıştıkları zaman da ellerinde patlıyor belli ki ki Agent'ı çıkartamamışlar. Neyse. Sonrasında şunu da söyleyeceğim. Zaten büyük ihtimalle 2026'da aday olsa bile bence benim gözümde, yani sektöre baktığım zaman gördüğüm şeyde oyunlara, yani çıkacak olan oyunlara baktığım zaman 2026 içerisinde gerçekten yine güzel oyunlar var. Ve GTA 6 ikinci sırada olabilir. Şey olarak oynanışa katkı sağlayan ve yenilikçi olan oyun olarak ikinci sırada yeni, yer alabilir. Hatta belki üçte yer alabilir. Çünkü 2026'da daha çıkacak kaç tane oyun var bilmiyoruz. Ve Lego Batman var. Lego Batman'e herkes çocuk oyunu diye işte aşağılayıp espriye vuruyor ama gerçekten çok büyük bir contender geliyor arkadaşlar. Çok büyük bir Game of the Year adayı geliyor. GTA 6 karşısında gerçekten Lego Batman kapışabilecek bir aday. Ve ben bunu cidden şey olarak söylemiyorum. Batman fanıyım falan diye söylemiyorum. Hayır arkadaşlar, ben gerçekten Batman mesela benim en çok sevdiğim kahraman bile değildir. Yani karakter bile değildir hatta. Komikler arasında 5. 7. sıralarda falandır. Ama Lego Batman bir açık dünya oyunu olarak Star Wars mekaniklerini alıp Star Wars Skywalker Saga'daki mekanikleri alıp gerçekten Batman Arkham mekanikleriyle birleştirdiği zaman nasıl bir oyun ortaya çıkabileceğini tahmin edebiliyorum sadece ve bu yüzden bunu söylüyorum. Yani birazcık objektif bakıyorum aslında Game Awards adaylıklarına. Bu yüzden Lego Batman'in alabileceğini düşünüyorum. Ama gerçekten GTA 6 çıktığında da tabii ki de yer yerinden oynayacak. İnsanlar, ben şeyi çok merak ediyorum hatta.
Fiziksel sürüm bulamayabilirsiniz ilk çıktığında. Çünkü yani GTA 5 ilk çıktığında insanlar birbirini vurup ara sokakta GTA 5'lerini birbirinden çalıyorlardı. Ve bu 2013'tü. 2026 senesinde ne olabileceğini siz düşünün. Ve bu yani şöyle, 2013'ün Amerika'sında bu oluyordu. Şimdi 2026'nın Amerika'sında ne olabilecek tahmin dahi edilemiyor. <laughs> Onun için insanların çoğusu fiziksel sürüm çıksa dahi almayacaktır. Bir, güvenlik açısından. İki, Rockstar bunu istemez. Çünkü Assassin's Creed Shadows bu sene başında çıktı mesela. GTA 6 kadar büyük bir oyun değil ama beklenen bir oyundu. Ve fiziksel sürümleri, Assassin's Creed Shadows'un fiziksel sürümleri bir ay öncesinden sızdırıldı arkadaşlar. Bir ay öncesinden fabrikadan çıkıp tedarik sürecinde el altından piyasaya yayıldı. İkinci elci marka şeyden, marketlerden satıldı bunlar. Ve insanlar aldı, bir ay öncesinden Assassin's Creed Shadows oynamaya başladı. Bunu GTA 6'da nasıl olacağını siz düşünün. Yani fabrikadaki çalışan alıp CD'yi gidip çat diye takıp oynar. Ve yayınını dahi açabilir. Bu gerçekten şey yani normal bir sürece girmiyoruz. Gerçekten çok ilginç bir sürece giriyoruz 2026 sonlarına doğru özellikle. Ve şöyle diyeyim, ben GTA 6 çıktığında oynayacak mıyım? Halen daha oynamayacağımı düşünüyorum. Tek bir şartla oynama ihtimalim var benim. Eğer ki Cloud Gaming'e çıktığı gibi getirirlerse işte o zaman oynarım. Çünkü birincisi herhangi bir konsol almak istemiyorum. Series S almışım, geri verdim onu. Çünkü yani fazla kullanmıyordum. Yer kaplıyordu falan. Ama şunu söyleyeyim. Eğer ki cloud streaming'le yaparlarsa ki PlayStation'ın da cloud streaming'e yatırım yaptığını zaten daha öncesinde söyledim. Çok iyi şeyler olabilir. Hem o genel oyunculuk açısından hem de Rockstar fanları açısından ki PC çıkışını beklemeyecek insanlar. Eğer ki PlayStation'ın cloud sistemine gelirse PlayStation'dan alacaklar. Xbox'ın cloud sistemine gelirse Xbox'tan alacaklar ve kendi PC'lerinde streaming yaparak GTA 6 oynayabilecekler. Bu muhteşem bir gelecek. Bu benim ütopyam zaten. Başka bir şekilde herhangi bir işte PlayStation'a, Xbox'a çıkması falan filan arkadaşlar bu asla beni cezbetmiyor artık. Yani bir cihaza özel oyunun çıkması beni asla cezbetmiyor ve cezbetmeyecek de. Bakalım ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın.
Bugün de ayın kaçıydı zaten? 7'siydi. Bu sabah zaten bütün olay, daha doğrusu dün gece patladı bütün olaylar. Ve bu sabah da işte bir video yayınlamıştım. Şu anda saat 5 zaten. Ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle bunu cumartesi günü izleyeceksiniz. Çünkü cuma gününe ben başka bir video koymuştum. <laughs> O birazcık kaynadı GTA 6'nın şeyiyle, hype'ıyla ama bakalım yani umarım daha güzel haberlerle karşınıza çıkarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.